Merhaba. Türlü türlü V P N indirmesine rağmen adam akıllı bir şey bulamayanlar. Ben programcı Herif. Bugün sizlere en iyi V P N'i göstereceğim. Chrome'da türlü türlü V P N'ler var. Benim kullandığım en iyi V P N şu an bu. Ee, şöyle hemen göstereyim. Ben sildim, yeniden yükleyeceğim. Gördüğünüz gibi ekstradan böyle abuk subuk izinler de istemiyor. Sadece gerekli olan bir izin istiyor bizden. Bunu kabul ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi iniyor. Şimdi bu insin. Bir tane de örnek bulalım. V P N'in çalışıp çalışmadığına dair. Herhangi bir üyelik vesaire istemiyor. Ücretsiz. Şuradan trend listesine girelim. Aa, evet. Ee, bu filli boyanın reklamı demek ki engeli kalkmış. V P N çalışıp çalışmadığını test, test edecektik. Fakat evet, gördüğünüz gibi şu an bizi başka bir ülkeye attığı için e, YouTube'un simgesi değişti. Trenddekiler değişti. Gördüğünüz gibi V P N çalışıyor. Bizi bu Netherlands neresi bilmiyorum. Ee, oranın trend listesine attı. Gördüğünüz gibi olay bundan ibaret. Ee, belli bir sınırlaması yok, süre yok, işte şu kadar megabyte harcadın, şunlar yok vesaire. Buradan e, bu kadar. E, bunları kullanabiliyorsunuz V P N adresleri olarak. Bunlar da premium, para verirseniz bunları da kullanabilirsiniz. E, oldukça basit bir program. Gördüğünüz gibi bu kadar. Buradan indirip kurabilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Ee, diğer V P N'lere çok takılmayın. Ben birçoğuna baktım. Abuk subuk izinler istiyor. Yok temanızı değiştiririz, yok şunu değiştiririz, yok bunu değiştiririz. Gerek yok. Bunun tek bir izin hakkı var. O da gerekli olan bir şey. Bu kadar. Hadi görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Esenle kalın. Bay bay.
Of, duyuldu mu?
Duyulmuştur ama belki.
Lan <laughs> hiç farkında değilim, mesaja daldım.
Ya sikeceğim.
Ama oh vallahi mesaja dalmışım ama.
Siktir etmiş şu an.
<laughs>
<laughs>